İstanbul Beykoz'da on yedi Ocak iki binde örgüt lideri Hüseyin Velioğlu'nun öldürüldüğü hücre evi baskınında ele geçen örgüt arşivinde örgüt içindeki faaliyetleri ayrıntılı olarak yer alan Mehmet Fatih Anal, polis tarafından her yerde aranırken iltica hakkı elde edebilmek için yasa dışı yollardan İsviçre'ye kaçtı. Hakkında kırmızı bülten kararı çıkarılınca İsviçre polisi tarafından on yedi Temmuz iki bin dokuz günü gözaltına alındı. Yakalanma haberi Türkiye'nin İsviçre konsolosluğuna iletilince Adalet Bakanlığı, Uluslararası Hukuk ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü harekete geçti. Aynı tarihlerde Mehmet Fatih Anal hakkında iade talepnamesi düzenleyip çok ivedi başlıkla İsviçre makamlarına gönderildi. Dosyada Anal'ın Hizbullah terör örgütü yöneticisi oldu. Örgütün faaliyeti kapsamında cami sorumluluğu yaptı. Camilerde vatandaşlara Hizbullah örgütünü anlatan örgütsel içerikli dersler verdiği, örgüte eleman temin ettiği, yine Hizbullah adına zekat adı altında topladığı paralarla örgüt faaliyetlerini içeren raporları örgüt yönetimine gönderdiği belirtildi. Anal'ın Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bağlı Karacadağ eteklerindeki köylerde sorumluluk yaptığı örgüt şurasına katılarak üst düzey yöneticilik faaliyetlerinde bulunduğu belirtildi. İade talepnamesinde tüm bu suçlardan dolayı Anal hakkında C M K'nın yüz ve devamı maddeleri gereğince gıyabi tutuklama kararı çıkarıldığı ve yargılamasının yapılmak üzere geçici tutuklama kararıyla birlikte Türkiye'ye iade edilmesi istendi. Ancak İsviçre bu talebi reddetti ve Anal'ı Türkiye'ye teslim etmedi. AK Parti Hüdapar yakınlaşmasından sonra hakkındaki gıyabi tutuklama kararı kaldırılan Mehmet Fatih Anal da sessiz sedasız kendi isteğiyle geldiği Türkiye'de alınan ifadesinin ardından serbest bırakıldı. O da şimdilerde Cumhur İttifakı'na katılan Hüdapar'ın Genel İstişare Kurulu üyeliği görevini yürüterek aktif siyasette yer alıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılı Temmuz ayında kendisine ait özel otomobilde on adet Kalaşnikov marka uzun namlulu tüfek, bu silahlara ait otuz şarjör, sekiz yüz yirmi mermiyle yakalanan Mehmet Fatih Anal, polise verdiği ifadesinde silahları P K K tarafından ölümle tehdit edilen ve imam olan kardeşim Davut Anal'ı korumak için Nusaybinli bir silah kaçakçısından satın aldım. Örgütün silahları değil dedi. Kapatılan Diyarbakır İki Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde bir yıl tutuklu yargılanan Anal'ın dosyası silahların Hizbullah örgütüyle bağlantısı tespit edilemediği gerekçesiyle silah kaçakçılığı yapmaktan görevsizlik kararıyla Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Bu tarihte yürürlükte olan üç bin sekiz yüz otuz bir sayılı kanun kapsamında dosyası affa uğrayan Anal serbest kaldı. Anal Diyarbakır'daki Vakıflar İşhanı'nda uzun yıllar esnaflık yaptı. Hüseyin Velioğlu'yla tanıştıktan sonra örgüt içinde aktif rol aldı. Bir kardeşi Diyarbakır'da uzun yıllar Vakıflar Bölge Müdürü olarak görev yaptı. Örgüt liderinin öldürüldüğü İstanbul Beykoz'daki villada ele geçen örgütsel dokümanlarda Mehmet Fatih Anal'ın örgüt şurasındaki önemli kişilerden olduğu ifade ediliyor.